Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün yine şahane konuklar ve çok önemli konularla karşınızdayız. Programımızın bu bölümünde çok değerli bir hekim ağırlıyorum. Profesör Doktor Birkan Taha Özkan hocamız bizlerle birlikte. Kendisi uzman diş hekimi, aynı zamanda ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı. Bugün önemli konuları konuşacağız. Bunlardan bir tanesi de esasında estetik. Ama bu sefer diş estetiği değil, yüz estetiğini konuşacağız. Tabii ondan sonra sizden gelen sorulara göre de programımızı şekillendireceğiz ve dolayısıyla ben hemen sorularıma geçmek istiyorum ama siz de sormak istiyorsanız telefonum yanımda, sizden de sorularınızı bekliyorum. Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, harika vallahi, çok teşekkür ediyorum hocam. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Şimdi daha önceki programlarda konuşurken yani böyle sanki dişlerin yapısının yüzü etkilediğini, çene kemiğini falan bahsetmiştiniz.
Evet.
Şimdi bazen şöyle bir şey oluyor. Yanaklar tombikleşiyor. Bazen şu kısım uzuyor falan. Yani böyle bir kısa dudak, böyle tombul yanak gibi böyle bir görüntü oluyor kadınlarda ve erkeklerde. Bu çok nahoş bir durum.
Evet, evet, evet.
Bu durumda dişle düzeltilebilir mi ya da çene kemiğiyle düzeltilebilir mi? Bunu merak ediyorum.
Şöyle ki sorunun temelinde ne olduğunu çok iyi algılamak gerekiyor. Nasıl? Eğer ki tombul yanaktan bahsettiniz. Tombul yanak eğer dişlerinizin, çenelerin basık olması kaynaklıysa diş ve çenelerle, diş anatomik dolgularıyla bile yüz yükseltilmesi sağlanabiliyor. Yüz uzayabiliyor veya kare yüz, üçgen yüz formatına geçebiliyor. Veya da kısa basık yüz, uzun yüz formatına geçebiliyor. Aslında dişlerle, küçük dokunuşlarla, güzel orantılarla yüzün yüksekliği ayarlanabiliyor. Dolayısıyla tombul yanağın böyle elmacık kemiklerin daha belirgin olduğu, alt çenenin hatlarının daha belirgin olduğu ve yanağın daha iç bükey olduğu durum çekici yüz formatına gerçekleştirebiliyoruz.
Yani V yüz gibi oluyor daha, değil mi?
Evet, V yüz, üçgen yüz, evet, evet.
Üçgen yüz oluyor.
Eğer ki diş ve diş etleriyle veya çenelerle ilgili değilse, o tür durumlarda biz yanak yağ dokusu eğer ki fazlaysa, aşırıysa biz bu tür durumlarda yanak yağ dokusunu ağız içerisinden belirli oranlarda hassas operasyonlarla uzaklaştırabiliyoruz. Bir tane bakın temsili fotoğraf da çıkmış aslında. Şöyle göstereyim.
Evet.
Bakın tombul bir yüz dudak var.
Evet.
Yüz var. Yuvarlak bir yüz var.
Evet.
Belki hasta çok ince.
Evet, bazen beden incecik oluyor, yüz böyle tombiş oluyor.
Beden çok ince. Yüz ya genetik yapısından ya diş yapısından ya da yüz yapısındaki tombulluktan kaynaklanabilir.
<laughs>
Ama bu hastanın daha ince narin yüze ihtiyacı var ve hak ediyor.
Evet. Hak ediyor tabii.
Evet, bu tür durumlarda yanak iç tarafından yaptığımız, ağız içerisinden yaptığımız yanak yağ dokusunun kısmi olarak o destek yapısının alınmasıyla yanak bölgesinin iç bükeyliği, dolayısıyla elmacık kemiklerinin belirginleştiği Çene ucunun hatlarının sivrileştiği ve çene hatlarının daha narin bir format, yani yuva, tombul veya kare yüz formatından üçgen yüz daha çekici formata geliştiğini, bu hasta daha narin, daha çekici, daha yüz uzun formatını gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla bişektomi operasyonu diye adlandırdığımız bu operasyon çok rahatlıkla yapılabilir.
Yani hem gerekirse dişte oynayarak hem yanaklarda oynayarak, değil mi hocam yani?
Süpersiniz. Aynen öyle. Evet, diş sorunuysa diş, çene sorunuysa çene, yüzle ilgili sorunuysa da yanak yağ dokusuyla ilgili bişektomi operasyonu yapılabilir.
Diş, çene sorun, yanak yağ. Peki bazen de dudak şu mesafesi mesela çok uzun olabiliyor. Dudak kısa kalıyor böyle falan yani. Onlarda ne yapılabilir?
Şöyle, dudakların bazen aslında onunla da ilgili görselimiz var. O yüzden ona da bir bakalım. Dudaklarla ilgili kozmetikten ziyade, evet aynen.
Şurada.
Bakın şimdi ilk önce şunu konuşalım. Kalıcı ve kalıcı çözümler, daimi çözümleri ben daha fazla seviyorum açıkçası. Hekimler olarak da biz bunları daha fazla önemsiyoruz. O nedenle hani kozmetik dokunuş ikinci planda ama daimi çözümler daha birinci planda olarak düşünebilirsiniz. Bazen üst dudaklar olağandan fazla yer çekimine karşı yaşla birlikte sarkma eğilimine giriyor. Dolayısıyla uzama eğilimine giriyor.
Evet, şu mesafe uzuyor değil mi?
Evet, burun alt
Şu mesafe. Hı hı.
tabanıyla üst dudak arasındaki şu kırmızı mesafenin çok aşırı uzadığını düşünün.
Şurasıyla. Evet, bu çok yaşlı gösteren bir şey.
Evet, dişler görünmüyor aynı zamanda.
Evet.
Burun ucuyla dudak arasındaki mesafe görünmediği gibi dudağın da şu kırmızı hattı var ya, o da inceliyor.
Evet.
Ne yapıyoruz biz oturduğum durumlarda? Dudak dolgusu yapılıyor.
Evet, dudak da genellikle bu yapılıyor, evet.
Ama aynen. Peki şimdi yani bunu bir operasyonla daimi nasıl çözüme yaklaştırabiliriz onu konuşalım.
Evet.
Şimdi bakın, üst dudağın ince bir yapısının olduğunu düşünün.
Tamam.
Burun alt tabanından yaptığımız bir küçük operasyonla
Hı hı.
üst dudağın şu alt taraftaki şu beyaz dokusunun, şu bakın çizilmiş olan dokuların çıkartılmasını düşünün.
Evet.
Bu parça çıkartıldıktan sonra üst dudağın yukarıya doğru çıktığını göreceksiniz.
İncecik oradan bir parça çıkartılıyor. Evet.
Bu şekil sonrasında üst dudağın şu kırmızısı var ya, bu kırmızısının da çok daha belirgin olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Kozmetik etki yaratacak ve daimi etki yaratacak.
Evet, yani neticede bu çok, yani dolgularda bile çünkü bunu yenilemek gerekiyor neticede ve bu etki de olmuyor.
Kesinlikle. Ve bundan sonra da daimi çözüm olması anlamında da ben çok yararlı bir operasyon olarak görüyorum ve burun tabanının altından yapılıyor.
İz neredeyse hiç kalmıyor çünkü burun deliklerinin iç tarafından doğru yapılıyor. Dolayısıyla hani hem iz kalmaması açısından hem kozmetik dokunuşmuş gibi daimi çözüm olarak sunması, daimi olması açısından da çok yararlı operasyon olarak görüyorum.
Kesinlikle. Bunlar peki gerek mesela bişektomiden bahsettiniz hocam. Gerekse bundan bahsettiniz. Mesela bu bayağı bence yüzü inceltip böyle daha altın orana yaklaştıran bir şey.
Kesinlikle.
Peki bunların ömrü ne kadar?
Bunlar bakın çok yaşlanılırsa yer çekimine karşı sonuçta vücut dokular bırakmaya devam ediyor. Dolayısıyla hani bunların da belki bir çok çok uzun yıllar sonra yenilenmesi ihtiyacı olabilir ama bunlar daimi çözümler.
Ha yani bu böyle 1-2 aylık, 1-2 senelik değil yani.
Hayır.
Yine hani onlarca seneyi ifade eden şeyler olacaktır
Asla. Yüzün yaşlanmasına göre uzun vadeli çözümler diyebiliriz.
diyebiliriz.
Evet.
Yani peki bunların iyileşme süreçleri nasıldır hocam? Yani mesela hani yurt dışından yazıyorlar, çeşitli illerden yazanlar var. Yani ne kadar kalacaklar, ne kadar sonra iyileşecek?
Operasyon tek seans.
Tamam.
5 ila 6 gün, 4-5 gün sonra da dikişlerin alınması var.
O kadar.
O kadar. Ondan sonra yolculayabiliyoruz.
Aa, çok güzel.
Takibi ve sonrası yolculama.
Yani 4-5 gün yetiyor. Aa, harika bir şeymiş.
Evet. Aynen öyle.